Sen kopya mı hazırlıyorsun?
Ay yok Neriman Hanım, olur mu öyle şey? Ben yazarak öğreniyorum da sonra okuyorum.
Olur mu evladım? Ya unutursan? Yani işi garantiye almak lazım. Bir bugünü mü buldunuz canım kopya çekmeyecek?
İyi de biz hiç kopya çekmedik ki.
Ben beceremem zaten.
Heh, beceremeyecek ne var canım? Bakın işte. Heh. Bakın. Gördünüz mü? Hepsini teker teker yazdım. Oradan çaktırmadan bakıp bakıp size söyleyeceğim. Siz de öyle yapın.
Nasıl yani? Biz de bacaklarımıza mı yazalım?
İşte ne, ne bileyim o, evladım öyle kolunuza, bacağınıza, bir yerlerinize yazın. Yeter ki kazanalım. Evet, yeter ki kazanalım. Hadi bakayım.
Hadi Allah'ım ya.
Ciddi ciddi yazmış bacaklarına.